Bak ben kararımı verdim. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Ben gidiyorum. Ve hiç kimsenin haberinin olmasını da istemiyorum.
Benim iyiliğim için sakın artık bir şey yapma. Babam için de aynı şeyi yaptın. Ha? Bunun altından ne çıkacak şimdi?
Kerem, bir sorun varsa söyle, birlikte çözmeye çalışalım.
Ya merak etme baba. Zaten parayla çözülecek bir şey olsaydı sana gelirdim ilk.
Sana ne Melis'ten? Senin kızın Melis mi? Ben senin kızınım ya.
Peki sorun ne o zaman?
Ya sorun falan yok. Geldim, denedim, olmadı işte. Bu kadar yani.
Sana daha önce de söyledim. Bir daha sakın benim hayatıma karışma. Kerem. Çok özür dilerim.
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Kerem'le buluşacağım. Ne olur benden uzaklaşma ya.
Seni gideceğin yere ben bırakayım.
Tamam olur. Seni çok seviyorum ben.
Ya ne olur ağlama. Hadi.
Tutamıyorum kendimi ama.
Bak ama sen ağlarsan ben de ağlarım.